Herkese yeni bir günden merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Allah'a şükür ben iyiyim, bir yaramazlık yok. Bugün günlerden cumartesi, ayın 9'u ve saat 10'a çeyrek var. İş yerine doğru gidiyorum, garaja. Bir dorse, kendi dorsemi oraya bırakıp başka bir dorse alacağım. Sonra o dorseyi yükledikten sonra Lüksemburg'a gideceğim arkadaşlar. Herhalde büyük ihtimal akşam evde olurum. Bakalım duruma göre göreceğiz neler yaşayacağız bugün. İzlemede kalın. İlerleyen kilometrelerde kayda basacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi garajdan çıkıyorum. Yola çıktım. Dorseyi taktım. Açık dorse var ya, şu çok sağa sola gidip gezen dorseyi aldım. Şimdi gidiyoruz. Belçika'ya yükümü almaya gidiyorum. Bu arada da kameranın da şarjını doldurayım. Bitmek üzere. Hadi gidiyor yine be ya. Cumartesi cumartesi yola çıkıyoruz millet. Cumartesi günü gezmenin planını yaparken biz yola gitmenin planını yapıyoruz. Olsun, hafta içi evdeydim. Yaklaşık 4 gün kadar evdeydim arkadaşlar. İyi bir istirahat ettim. Şükür. İzlemede kalın. İlerleyen kilometrelerde gene kayda basacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, an itibariyle Belçika'dayım. Şimdi adrese yaklaştım, yükleyeceğim birazdan. Karşı tarafı otobanı polisler kapamış. Bir yana da bir tek şeride düşürmüşler ama ne yapacaklar bilmiyorum.
Bu yol çok bozuk. Zaten karşı taraf da bu taraf da çok bozuk. Hani diyeceğim ki belki yolları yapacak. Bakın görüyorsunuz. İnşallah, ama bu da bize bayağı bir dert olur, sıkıntı olur bu yolları tek başlasalar yapmaya. Çünkü sürekli kullandığım yol. O yüzden bir de uzun sürer. 2 günde yapmazlar ki bunlar şimdi. Bir başlarlarsa burayı yapmaya bir sene. Bakın yolu buradan itibaren kapamışlar. Görüyorsunuz. Yolu buradan itibaren kapamışlar. Cumartesi günü. Ay, adrese geldim sayılır. Yükledikten sonra kayda basacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Liège Havalimanı burası, havaalanı. Demin yükümü yükledim. Şimdi otobana çıktım. İstikametim Lüksemburg. Lüksemburg buradan 195 kilometre. Gidip yükümü boşaltıp gece inşallah geri burada olmuş olacağım. Bugün günlerden cumartesi, yine bir hatırlatma yapayım istedim. Açık kasa takılı. Gördüğünüz gibi üstünde hatta 14 metrelik bir tane kasa var arkadaşlar. Tahtadan böyle bir kutu var. Onu götürüyorum. Yani şu an normalinden yani 20-21 metre uzunuz şu an. Yaklaşık 20-21 metre arası. Gidiyorum be ya. Gene gidiyorum be ya.
Evet arkadaşlar, Lüksemburg yolundayım. Yalnız o kadar çok rüzgar var ki anlatamam yani. Çok aşırı rüzgar var arkadaşlar. Şu an böyle dağlık yerlere geldiğimde biraz azalıyor ama böyle bazen köprülerin üstünden geçiyorum. Öf diyorum yani. <laughs> Araç böyle yılan gibi gidip gidip geliyor, inanın. Korna basıyor. Arkada bir şey mi oluyor? Vallahi yükün üstünde adam korna bastı. Bak şimdi ben huylandım. Şu araç korna bastı. Yükün üstünde böyle bir naylon var. Hani su geçirmesin diye koymuşlar. Yalnız o naylon ben giderken böyle havalanıyor ve yükü göremiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, ne soldan ne sağdan görünmüyor. Aynaya dikkat ederseniz ben göremiyorum, bilmiyorum oradan yok. Abi aynen. Bak naylon uçtu. Naylon uçtu. Demin bir parça uçtu, gördüm. Rüzgarın şiddetinden naylon havaya kalkıyor ve yırtıldı büyük ihtimal. Demin bir büyük bir parça uçtuğunu gördüm. Demek ki adam ona korna basıyordu. Şey yapalım abiler. İlk parka durayım. Bir göz gezdireyim bakayım. Gerçeği. Hani öyle yük kendisi uçmaz. Yük sağlam bağlı da. Hadi Scania şeyi çıkartmadık. Şu an rampa çıkıyorum. Bayağı bir dik rampa burası. Unuttum gazı, önceden hızlanırdım ama gerek yok. Ağır ağır çıkalım çünkü çok rüzgar var. İnanın. Evet, bakalım büyük parça çık. Arkaya bakın. <laughs> Ya hani böyle araç bir tuhaf oluyor. Yük 1,5 ton. Hafif. Sanki rüzgar vurduğunda buzun üstündeymişim gibi böyle araç bir kayıyor sağa sola, yalpalıyor, çok yalpalıyor. Ya büyük ihtimalle o adam kornaya bastı ama o büyük parça uçtu.
Büyük ihtimal o parça için o bastı. <laughs> Ya holistik olmayalım. Sıkıntı orada. Bakalım ilk parka duracağız. İlk park neredeymiş? Of, 13 kilometre. 13 kilometre diyor ilk parka. Görebilsem yükü hani tamam diyeceğim de görünmüyor. Yük çok geniş değil. Böyle tam dorsenin ortasına koydum. Açık dorse. O yüzden görünmüyor. Boydan boya uzun bir şey. Görünmüyor arkadaşlar. Vay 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 vay. Aracı iyi sallıyor. Şu an bakın yani etrafım o kadar açık değil. Açık olmadığına rağmen gene de çok rüzgar geliyor. Böyle arıza şeritlerinde mümkün olduğu kadar durmamaya çalışıyorum. Çok acil bir şey olmadığı sürece. Şu an sadece tek sıkıntı arkada o muşambanın parçalanması. Ne kadar yolum kaldı? 128 kilometre yolum kalmış. Saat de öğlen 3.30. Şu an biraz rüzgar kesti ama bazı bölgeler aşırı çok. Ağır ağır gidiyordum ya. 80-80 gidiyordum gerçekten. Öyle bir dizi açtım. Dizi izliyordum. Kurtlar Vadisi'ne devam. Dizi izliyordum. İnanın hiç acele etmiyorum. O kadar ağır ağır keyif keyifle gidiyorum yani. Hava güzel olsaydı inanın durup bir yerde yemek bile yapabilirdim. O derecede keyifliyim yani. 80-80 gideceğim abi. 80, 85.
Evet arkadaşlar, yükü de size göstermek istedim. Parka durdum şimdi. Böyle bir şey gördüğünüz gibi üstündeki o naylon var ya, o kopuyor. Şu an iyi. Demin span ring çözülmüştü. Onu sıkıştırdım. Evet, devam ediyorum. Az bir yolum kaldı Allah'ın izniyle. Çok rüzgar var. Ağır ağır hala devam ediyorum arkadaşlar. Adreste görüşürüz. Evet arkadaşlar. Lüksemburg Havaalanı'nın kargo bölümüne geldim şu an. Bakalım burada sağ tarafta park bulursam oraya çekeceğim aracımı.
Hedefiniz sağdadır.
Gel bakalım, geç şimdi. Geç. Eyvallah kardeş, eyvallah. Şimdi şu karşı tarafa kafa attıktan sonra içeri girip yükümü boşaltacağım. İçeride kayıt almak yasak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Daha önce buraya geldim. Daha önce söylemiştim. Yani sormuştum, öyle dediler bana, yasak dediler. Evet arkadaşlar. An itibariyle Belçika'nın Liège şehrindeyim. Eve doğru gidiyorum. Yaklaşık buradan evime 50 dakika, 1 saat kadar yolum var. Oy oy oy. Bu da 50 veriyor. Radara girmeyelim abi. Yarın pazar, istirahat edeceğim. Büyük ihtimal pazartesi günü yola çıkarım arkadaşlar. Bakalım haftaya bizi ne bekliyor. Hep birlikte göreceğiz inşallah. Yalnız Fransa Toulouse demesinler de. Bu son zamanlarda Fransa'nın Toulouse şehrine çok yoğun iş var. Sürekli gidip geliyoruz. Ya ben daha önce de belirtmiştim. Hani bir yere gidiyorsam, oradan geri geliyorsam, diğersi gün aynı yere tekrar gidiyorsam, bilmiyorum ya, bana biraz zor geliyor. Sinir oluyorum. Ay, yapacak bir şey yok gerçi de elimizden bir şey gelmiyor. İşimiz bu. Ne kadar istemesek de gidiyoruz. Pek öyle heyecanlı bir kayıt çekemedim. Çoğunlukla rüzgar ve yağmur vardı arkadaşlar. Aşırı rüzgarlı ve yağmurluydu hava. Bugün hala rüzgarlı. Yağmur daha yeni dindi. Lüksemburg'da çok yağıyordu.
Bayağı yağıyordu yani. Yılbaşı da yaklaşıyor. Yılbaşında izin istedim, dedim bir hafta ya da 2 hafta. Evde kalayım, bırak çalışmayayım dedim, yeter. <laughs> Allah, çocuklarla geçiririm belki ya da yalnız geçireceğim galiba arkadaşlar. Yalnız. Tahminim yalnızım yılbaşında. Ne yapacağımı bilmiyorum. Planım yok. Büyük ihtimal arkadaşlarımı da arayabilirim. Belki arkadaşlarımla yılbaşını geçirebiliriz. Olabilir. Göreceğiz bakalım, nasip kısmet. İşi bırakma konusunda hala düşünüyorum. Acele etmiyorum arkadaşlar. Çünkü iş yeriyle konuştum, anlaştım. Bakalım. Bir arayı bulduk. Arayı bulduk. O yüzden onlar da benim çıkmamı istemiyorlar. Çıkmamı istemiyorlar. Çalışmamı istiyorlar. Zaten şu an Avrupa'da iş bulmak biraz zor arkadaşlar. Gerçi ben bir iki iş yerine başvuru yaptım. Birinden direkt şey aldım, siz söyleyin, e-mail aldım, gel görüşelim diye. Ama gidemedim. Aradım, gelemeyeceğimi söyledim. Çünkü ondan sonra patronla işte konuştuktan sonra, şimdiki patronla biraz daha sabredelim. Biraz daha sabredelim. Bakalım şimdi bizim bu iş yeri bir iş bağladı. Yani Kıbrıs'ta olacak. Türkiye Kıbrıs. Büyük ihtimal zaten direkt beni çağırdı. Benimle konuştu. Eğer dedi, yani bir iş bağlıyorum dedi. Eğer olursa dedi, Kıbrıs'a yükümüz olacak dedi. Türkiye, Kıbrıs. Buralara sen gider misin dedi. Giderim dedim. Niye gitmeyeyim? Beni dünyanın öbür ucuna da göndersen giderim dedim ya. Benim işimiz bu mu sonuçta? İşimiz bu sonuçta yani.
Abi adama bak 40-40 gidiyor ya. İnanın. 50'lik yol. Hatta 50, evet, yok. Aynen 50'lik yol burası. Şimdi gideyim evime, istirahat edeyim. Yarın da dinleneyim. Bu hafta zaten hep evdeydim. Pek çalışmadım arkadaşlar. Pek çalışmadım. Gene kaçamaklara başladım. <laughs> Vallahi billahi gene kaçamaklara başladık. Liège'deyiz şu an. Birazdan Hollanda'ya gireceğim. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi de an itibariyle Hollanda'ya girmiş bulunuyoruz. Şimdi ilk benzinlikte duracağım. Oh, vallahi kusura bakmayın, uykum bile geldi. Takoyu Hollanda'ya alacağım. Yaklaşık 15 dakika içinde Allah'ın izniyle evdeyim. Kısa bir turdu. Kısa bir tur oldu. Pek bir şey olma, yani pek de bir şey anlatamadım. Kusura bakmayın. Şu aracın orada tarlada ne işi var ya? Traktör desem traktör değil. Araç ya, resmen aracın biri orada tarlaya girmiş. Kısa bir turdu dediğim gibi, yani biraz sıkıcıydı, kusura bakmayın, pek bir şey de anlatamadım. İnanın, biliyorsunuz hafta sonun olsa gerek, insan istemese de, yani ne kadar istese, çalışmak bile istesen aklı gene geride kalıyor, evde kalıyor <laughs> hafta sonu diye. O yüzden herhalde sanırım. Ama çok şükür bir yaramazlık yok arkadaşlar. Allah'a şükür buraya kadar bir yaramazlık yok.
Ve bizi izleyen herkese buradan kucak dolusu böyle korneli bir selamlar gönderelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Haftaya pazartesi yola çıkacağım. Yeni videoda görüşmek üzere. Bakalım nereye gideceğiz bilmiyorum. Daha kesin değil. Videoda artık yeni gelecek videoda göreceğiz hep birlikte. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Hollanda'dan kucak dolusu selamlar, saygılar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.